Daracık, eski püskü, siyah bir ceket, çuval gibi görünen siyah bir pantolon, sürekli hareket eden bir baston, uçları açılmak üzere olan kocaman ayakkabılar ve yanları kalkık siyah bir şapka. Desem aklınıza kim gelir? Tabii ki Charlie Chaplin, namı diğer Charlot. Sinema sanatının gelmiş geçmiş en özgün, en dahi yönetmeni, oyuncusu, senaristlerinden biri, hatta müzisyeni Charlie Chaplin. Özellikle romantik komedi filmlerinde karşısındaki güzel kızı etkilemek için türlü türlü oyunlar yapan ama bir türlü başarılı olamayan adam. Ancak iş kötü kalpli adamları alt etmeye gelince sakarlığının da yardımıyla harika işler başaran ve kızın kalbini çalan komik adam. Charlie Chaplin 1889'da Londra'da doğdu. Babası yetenekli bir aktör ve müzisyen, annesi ise kabarelerde rol alan bir aktristi. Babasını ve annesini hastalıklar yüzünden erken yaşta kaybetti. Yoksul bir çocukluk geçirdi. Ağabeyiyle birlikte hayatını kazanmak için çeşitli kabarelerde çalıştı. Bir Amerika turnesi sırasında bir yapımcının dikkatini çekti ve o yapımcıyla komik kısa filmler yapmak üzere anlaştılar. Onlarca kısa film çekti ardından Chaplin ve sinemanın dahi çocuğu Chaplin, daha doğrusu Charlot, şöhret merdivenlerini hızla çıkmaya başladı. Mesela The Kid filmi 1921 tarihli. Sokakta bulduğu kimsesiz bir çocuğu sahiplenip yetiştiriyor Charlot. Ancak çocuğun gerçek annesinin ortaya çıkmasıyla iyi yürekli kahramanımız büyük bir dram yaşıyor. İşte bu film bütün dünyada ilgiyle karşılandı ve Chaplin'in ilk başyapıtı oldu. Sinema sanatına çok sayıda unutulmaz filmler kazandıran Chaplin'in en önemli kült filmlerinden biri de Altına Hücum. Yani orijinal adıyla The Gold Rush. Altın. Çok değil, 150 yıl önce Amerika Birleşik Devletleri'nin Kaliforniya eyaleti altın çılgınlığının merkezi haline gelmişti. Onu bulmak için her taraftan insanlar akın akın Kaliforniya'ya koşuyordu. Charlie Chaplin yazıp yönettiği ve başrolünü üstlendiği siyah beyaz bir filmle Amerika'daki bu altın çılgınlığını unutulmaz kılan isim oldu. 1925 tarihli Altına Hücum, kimi sinema tarihçilerine göre sessiz sinema döneminin en önemli başyapıtlarından biri. Film, karda mahsur kalan 3 altın arayıcısının açlıkla mücadelesiyle başlıyor. Charlot da bunlardan biri. Fakat altın aradıkları yerde, Alaska zannediyorum, film orada geçiyor. Kış şartları öylesine çetin ki insanlıklar açlıktan ölmek üzere. Hatta filmin bir sahnesinde Charlot arkadaşının gözüne iri bir tavuk gibi görünür ve adamın elinden zor kurtulur.
Bu filmin en unutulmaz sahnelerinden biri de Chaplin'in açlıktan ölmemek için delik botlarını tencerede pişirip onu sanki bonfile yiyormuş gibi kibarca yemesi. Bonfilenin yanında da ayakkabı bağcıklarından harika bir spagetti. Evet, komik ve trajik. İşte Chaplin sinemasının belki de iki anahtar kelimesi. Aslında bir bakıma Amerikan rüyası dediğimiz şey bu filmde işliyor. Chaplin sonunda altın madenini buluyor, San Francisco'ya dönüyor ve aşık olduğu kızla evleniyor. Yani parayı bul ve mutlu ol. Ancak Chaplin burada filme altın bir dokunuş yapıyor ve insanların para uğruna, altın uğruna insanlıklarını nasıl kaybettiklerini pek çok detayla seyirciye veriyor film boyunca. Velhasıl Chaplin'in sinemadaki en önemli başarılarından biri de sokaktaki basit adamın karşılaştığı haksızlıkları dile getirmesi oldu. Sonraki dönem filmlerinde mesela bir Modern Zamanlar filminde kapitalizm eleştirisi yaptı. Yine Büyük Diktatör filminde Nazizmin karşısında durdu. Ancak ne demişler? Doğru söyleyeni dokuz köyden kovarlar. Sevgili Charlot'umuz sinema yaşamı boyunca kendini epey bir düşman da edindi. Türlü çeşit baskılarla karşılaştı. Ama sonuç, Charlie Chaplin ardında sinema tarihine mal olmuş onlarca kısa film, uzun film bıraktı. Sinemanın kitleselleşmesinde temel bir rol oynadı. Bu yüzden Charlot'u seviyoruz.